Evet, e, şimdi Bahar Hanım'ın evindeyiz. A yüz bir mağazasından aldığı Miklen krem peyniri şöyle gösterelim de üstünden de üstünden de görüyorsunuz.
Hı hı.
Son kullanma tarihi e, hemen hemen iki buçuk ay var.
İki buçuk ay var daha.
Evet, e, Bahar Hanım, şimdi o peyniri bir görelim.
Buyur abi bak.
Evet. Şimdi e, bunu nereden aldınız?
Ben bunu A yüz birden almıştım.
Evet. Sonra ne oldu?
Ben bunu bir kere açtım, kahvaltı yaparken kullandım. İkinci kullanmamda baktım benek benek kenarında morarmaya başladı.
Evet.
Ondan sonra dedim bunda bir şey var gene. Kapattım ben bunu, dolaba koydum. Ertesi gün baktım etrafı morarmaya başladı. Sonra sonra bu hale geldi.
Evet.
Yani ben şikayet amaçlı değil, içinde bir madde mi var? Yani sağlık açısından biz yedikten sonra içimizde ne hale geliyor?
Ya vatandaşın sağlığı açısından, sağlığı açısından,
Ha aynen aynen. Belki fabrikanın bir hatası yok. Belki de içinde bir madde var bu hale getiriyor. Bilmiyorum ben yani. Ama herkes bunu bilsin yani.
evet.
Hele bugünlerde virüs de var.
Yani iki buçuk ay kala peynir buzdolabında mıydı?
Evet, bozuldu. Buzdolabı da buzdolabım içeride, gelin bakın.
Evet, peki. Ee, ne diyeceksiniz bu peynir fabrikasının daha dikkatli olmasını?
Abi bir de ben kendim rahatsızım bak, yüzde kırk altı raporluyum. Astım hastasıyım. Alerjik hastasıyım.
Evet.
Ondan sonra bir de ben bunu yedikten sonra da bana bir dokunmaya başladı zaten. Alerjik olarak da. Ama bir de bu şimdi virüs var bugünlerde yani demek ki içimize de bu hale geliyor bu peynir durunca. Ve peynir kendi kendine azalmaya başladı. Ben bunu bu kadar yemedim.
He, yani peynir siz kendi kendine,
Azalmaya başladı. Çekti kendini. Evet bak abi, e, kenarından böyle kenarı çekti kendini.
evet.
Ben bunu üstünden bir iki, bir iki defa kullandım.
Evet, şöyle, evet, gördüğünüz gibi peynir belli oluyor zaten, böyle sanki suyu çekilmiş gibi gibi.
Ha, çekilmiş kenarı. Evet abi bak. Ben şöyle koyayım bir de.
Evet, tamam. Peki. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Yok yani denetlensin abi yani. Benim gibi kim bilir kaç kişi aldı bunu.
Evet, bir de siz astım hastasısınız.
Evet zaten raporumu da gö- gösterebilirim.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol abi, iyi günler.